Lan bu işi. Kapat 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 kapat. Arkadaşlar alacağız bu maçı. Uzun video yapıyoruz. <laughs> Uzun video. Arkadaşlar uzun video yapacağız. on dakikalık video açtım. TikTok'tan. Deniyoruz şu an. Anne, anne gidiyoruz Allah'ım. Arkadaşlar önerileriniz ne, yorumlara yazabilirsiniz. Öneriniz yoksa ıı, oyunun sonuna bakmak iyi. Onu biliyorum. Hep bakarak gitmeliyiz. Şu an size bakamıyorum. Ama <laughs> üstümde bir canavar var. Yani burada eğleneceğiz şimdi. Bir sürü efekt falan <laughs> kullanacağız. Yani yüze gelelim bize yeter değil mi arkadaşlar? elliye geldik. Şu an normal video boyutu yani short.
Bu bir anneanne.
Ya arkadaşlar. Şu an savaş içindeyiz. Anam çok hızlandı. <laughs> Timur yüzümü kapatma. Arkadaşlar savaş içindeyim. Savaş yapıyorum. <laughs> Hadi hadi. Alacağım bu maçı la. Alacağım la. Alacağım la. Alacağım la.
Kaçıyoruz.
E düz yol gidersek ne olur? Anne düz gitmeyelim. Buradan gidelim. Buradan buradan. Burası hep doğru gidiyor. Hadi doğru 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 doğru. Aa! Arkadaşlar yüzü de geçtik. Şu an baya hızlı. Baya baya. Oo! Timur şu an buralarda vurursan. Oğlum Sonic'ten daha hızlı olduk. Ne oluyor?
Oğlum galiba sonsuza kadar gideceğiz.
Uçmuyoruz. Ay çok güzel. Lan uçuyoruz. Uçabiliyoruz. Uçuyoruz. Uçtuk. Arkadaş. Arkadaşlar deniyoruz. Gol değil.
Gol değil, gol değil.
Durduruyorum. Durdurdum. Durdur. Durmuyorsun. Durmuyor. Arkadaşlar deniyoruz. Durun. Başarılı.
Ee, sanırım yanlış yapmadık. Yine doğru yaptık. Oha. Oha.
Ama ben bunu yaparım ki.
Lan. Lan çattık lan. Çattık. Çattık. Tezgah lan bu tezgah deniyordu arkadaşlar.
Anam çok kolay. Çok kolay.
<laughs> Sanırım çattık. <laughs> Gittik. <laughs> Bir daha deniyoruz.
Abi çok kolay.
Buradan başlıyoruz, buradan gidiyor. Hmm. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. <laughs> Yine. Şimdi ev.
Abi çok kolay.
Yine yanlış yaptık. Yine yanlış yaptık. Yine yanlış yaptık ya. Sallamıyorum. Demiyorum. Çıldırıyorum. Yaptık, başardık. <laughs> Oha.
Oha.
Oha yani.
Oha ama.
<laughs> Yine yapamadık. Hemen yıldızımızı yapalım. Oha kafam. <laughs> Arkadaşlar yeter lan yeter. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Buradan başlasak, şuraya gitsek. Taktiğini buldum arkadaşlar. Yaptık, başardık. Aa,
Oha. Oha.
zor değil ki. Lan? Lan nasıl? Bunu nasıl yapmıştım? Bekle. E, bozuk yaptık. Bozuk yaptık ya. Bozuk ya. Yine yapamadık. Nasıl yapmıştım?
Aa, Allah.
Bir daha deniyoruz. Tövbe estağfurullah.
Anam ana. Ana.
Yine yapamadık. Yine yapamadık. Yine yapamadık. Buradan başladım. Şuraya. Buradan şuraya gittim. Bur
Ama.
Arkadaşlar şimdi yine geldik bakalım. Yine başlıyor tezgah.
Annem gitti şu an.
Yine kaybettik, yine kaybettik, yine kaybettik. Hmm, hemen tezgah çiziyoruz.
Oğlum birazcık da ben yapayım ya. Ya ben yapmıyorum biraz. Ben de.
Arkadaşlar çünkü, sen çünkü tezgahsın. Tezgah olmak güzel bir şeydir Timur. Tezgahlar İnsanlıktan artık çıkmış bir hayvan var. Beni niye bıraktın sen ya?
Ben mi?
Hayır. Hızlı da çizemiyorum lan nasıl? Ah, arkadaşlar ölüyorum. Anne arkamda. Boynum kırılacaktı. Seni anneye söylerim.
Ne?
Seni anneye söylerim.
Ben seni merdiven olarak kullanayım mı?
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Bekleyin.
Ben kullanayım mı?
Öldük. Yapamadık. Oho. Bir daha deniyoruz. Yaptık bunu.
Teşekkür ederim Blok. Sen gerçek bir sporcusun. Ama yine de büyükanne Popoviç gibi yumruk atıyorsun, değil mi? Kardeşim olduğun için gerçekten şanslıyım. Hayır, bugünkü maç hangimizin gerçekten süper bir aile olduğunu gösterdi.
Gördün mü dostum? Onları dağıtmak için bu gelişmiş teknolojiye ihtiyacın yoktu. Evet, yani bozuk değilse tamir etme.
Bir daha deniyoruz. Kim osuruyor lan?
Süper Golcülerle görüşmemizden sadece birkaç saat sonra Orion'un koçu Bilek'le beraberiz. Koç Bilek, bu gece Orion için yıldızlar ne diyor söyler misin? Aa, tam zamanında.
Yine çarptık. Yine çarptık. Şimdi en ortadan başlıyoruz. Şöyle minisiniz. Yine çarptık.
Bu uzay gemisiyle benim gibi sıradan insanlar uzay gezileri yapabilecek ve ben de dünyanın ilk uzay turisti olacağım.
Beni iki gösterdik.